Mert'in velisi kim?
Buyurun benim.
Mert matematiğe çok yetenekli. İlk sınavda da gayet iyi not aldı. İkinci sınavda da gayet iyiydi. Tunç Güner'i mi?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz?
Annesiyim. Dalga mı geçiyorsun hocam benimle? İşime dönmem lazım. Lütfen oyalamasak birbirimizi.
Tamam, pardon. Geçen sene çok iyiydi Tunç'un matematiği. Ama bu sene tam bir rezalet.
Ne? Rezalet mi?
Evet. İki yazılı bir de test sınav yaptık sene başından beri. En yüksek notu yüz üstünden otuz.
Derste zaten alakası yok. Ne ödev ne sınav. Hiçbir şey umrunda değil. Ama esas mesele başka komiserim.
Neymiş ki mesele?
Geçen sene dünya tatlısıydı. Güler yüzlüydü, efendiydi. Bu sene dil bir karış. Arkadaşlarına da kan kusturuyor, bize de. Yaşına başına bakmadan hocalarıyla dalga geçiyor.
Dalga mı geçiyor?
Takıyor kulaklığı, müzik dinliyor bütün ders. Ceza olsun diye alayım dedim elinden müzik çalarını. Gitmiş arabamın jant kapaklarını sökmüş. Olacak iş mi Allah aşkına?
Ne?
Tansiyonum var benim beyefendi, uğraşamam ki. Verdim disipline. Dosyası müdür muavininde. Yapacaklar işlemini.
Of of.
İyi geçti mi baba? Ne dediler benim için?
Çabuk eve gidiyorsun.
Ama ben gitar çalışacaktım arkadaşlarla.
Yürü. Yürü eve gidiyorsun. Kafanı kırarım yürü yürü.